Evet. Şimdi biz OKEx'e en son videomuzda komisyonsuz para transferi gerçekleştirmiştik ve 70.39 dolarımızı yani Tether'imizi buraya yollamıştık. Bu yolladığımız para varlıklar kısmında funding yani varlık hesabımız kısmına geldi arkadaşlar. Burada. Biz şimdi işlemler kısmına gelip bu Binance borsasındaki gibi değil. Mesela Binance'de spot hesabımıza direkt atıyorduk ve buradan para geldiği gibi alsat bölümünden işlem yapabiliyorduk. Ama bu borsada öyle değil arkadaşlar. Şimdi şöyle göstereyim. İşlem kısmına gelip spot'a geldiğimizde bakın burada alımda da satımda da benim hiçbir bakiyem gözükmüyor. Bunu yapmak için ister şu kısımdan yapabilirsiniz. Şurada işaret var. İsterseniz varlıklar kısmına gelip buradan şu mesela elimde olan varlık bu. Bunu aktarmak istiyorum. Varlık transferini tıklıyorsunuz. Burada token'ı seçiyorsunuz. Ben Tether aktardığım için Tether'i seçtim. Ve kaynak kısmı şu anda elinizde paranın bulunduğu bölüm. Funding Account. Burada tıklıyorum. Şimdi hedefte aktarmam gereken yer spot cüzdanı ya da futures falan. Siz ilk defa buraya kayıt olduğunuz için futures ya perpetual artık nasıl okunuyorsa bu kısımlara bir giriş yapmanız lazım önceden. Önceden giriş yapmazsanız para aktarımı izin vermeyecek. Çünkü orada onaylamanız gereken bir metin var. Ondan dolayı ben spot hesabını göstereyim hemen. Spot açık olacak sizde de. Spot'a aktarmak istediğim için spot'a tıkladım ve aktar kısmına tümünü aktar. Transferi onayla. Bu şekilde artık işlem kısmına gelip spot'tan buradan işlem yapabilirim. Gördüğünüz gibi bakiyem burada gözüktü arkadaşlar. Margin. Burayı açmadım daha önce ya da açalım, buradan da açabiliriz. Şu anda aynı bunun gibi böyle bir ibare olacak. Buraya tıklıyorum. Bir de tıklayabilsem güzel olacaktı. Evet. Margin'e tıkladığımda burada da margin işlemleri yapabiliyorum. Aynen. Tabii ki ben margin kullanmayacağım. Zaten buraya da aktarım yapmadım şu anda. Hangi bölümü seçtiyseniz oraya aktarım yapmalısınız. Orada işlem yapabilmek için. Aynı Binance'de spot'taki paranızda vadeli işlemlerde ya da margin bölümünde işlem yapamadığınız gibi. Şimdi mesela sürekli swap kısmına gelip şurada sizde bir ibare olacak arkadaşlar. Orayı onayladıktan sonra buraya para aktarımı yapabilirsiniz. Yine istersen varlıklar bölümünden, isterseniz de orada uğraşmanıza gerek yok. Şuraya tıklayacaksınız arkadaşlar. İlk başta şunu belirteyim. Bu vadeli işlemler kısmında işlem yapmak için mesela XRP mi BTC mi hangi coin'le işlem yapacaksanız onu seçmelisiniz. Mesela ben XRP'yi seçtim. Buradan yine para aktar kısmına tıklıyoruz. Aktarmak istediğim token USDT. Cüzdan bakın burada spot cüzdanı gözüküyor. Çünkü para burada. Ben bunu seçtim. Zaten tıkladığınızda paranın nerede olduğunu kullanılabilir olarak gösteriyor. Aktarmak istediğim yer zaten orayı seçtiğim için otomatikman burada ya da isterseniz buradan kendiniz tıklayıp böyle değiştirebilirsiniz. Ama bu uzun iş bence. Buradan tümünü aktarı tıklayıp transferi onayladığımda işlem gerçekleşmiş olacak. Gördüğünüz gibi 70 dolar kullanılabilir bakiyem burada gözüküyor arkadaşlar.
Bu videoluk bunu bahsetmek istedim, para aktarımını. Fazla uzun olmasını istemiyorum. Bir sonraki videoda buraların kullanımını gösteririm ve zaten canlı işlem yapacağım.